dergâh-ı uluviyetinde kabul ve makbul eylesin. Rızasına uygun yapıp size de istifade edebilmeyi nasip etsin. Evet. Sorularla devam edelim inşallah.
Hocam bir kardeşimiz Allah'ın dinini dert edinenin özel dertlerini Allah satın alır.
Evet.
Allah'ın dinini dert edinmeyenin Allah kendi dertleriyle baş başa bırakır. Hadis-i şerif açıklar mısınız hocam demiş.
Yani bir insan, burada çok güzel bir şey aklıma geliyor. Bünyamin Efendi'nin hadisesi de. Bünyamin Efendi sohbete gidecek ama evine yıkım kararı alınmış. Gece konusu var. Bakın bu hadisi ne kadar güzel anlatıyor aslında. Diyorlar ki efendim, hanımı diyor ki efendi sen nereye gidiyorsun? Yıkım kararı aldılar. Bizim evimiz başımıza geçecek. Hanım ne diyor ya? Çekiyor sohbete gidiyor. İşte Allah'ın <laughs> dert edinenlerin derdini ne yapmış Cenab-ı Allah? Onun derdini çözmüş. Bakın ne kadar güzel. Gidiyor sohbete. Allah başka bir kul vasıtasıyla onun sıkıntısını çözüyor. Ev yıkılmıyor. Niye? Çünkü onun derdi vardı. Allah derdi vardı. Peygamber derdi vardı. Kur'an derdi vardı. Ne yaptı? Derdinden vazgeçmedi. Evinden vazgeçti ama derdinden vazgeçmedi. İşte Allah'a teslim olmak böyle bir şey. Allah'a teslim olanlar hep kazandılar. Allah bize böyle teslim olabilmeyi nasip etsin. İşte böyle oldum da dert mert kalmıyor. Böyle insanlar lazım. Böyle dertli insanlar lazım. Bir tane kardeşimiz işte bir hal yaşamış. Yaşadıktan sonra namaza, ibadete, İslam'ın yaşamaya başlamış. Kanser olmuş. Yani yaşamadan önce kanser olmuş ama öyle umurunda değil kanser. Ben Rabbime kavuşacağım diyor. İşte bir dert gelmiş ya işte. Ama o da vesile olmuş. Ama nasıl ben tanıdığımda var ya böyle bir dal gibiydi yani. O kadar zayıflamış. Doktorların dediği işte üç ay içerisinde en fazla, en uzun üç ay yaşar. Ondan sonra Allah'ın rahmetine kavuşur. Neyse tabii Allah'ın işi çok enteresan kardeşim. Allah'a teslim olmak, Allah'ı sevmek çok güzel bir duygu. Allah bizi gerçekten sevebilmeyi nasip etsin. Sevmek o kadar kıymetli ki. O öyle bir deme düşmüş ki, hocam dedi, ben Kabe'ye gitmek istiyorum. Yani ölmeden bir Kabe'yi göreyim. Peki. Ama durumum müsait değil. Tamam, eyvallah. Ona da tamam. Biz üç beş kişi bir araya geldik. Dedik ki bu kardeşimiz hani böyle bir sıkıntısı var. Allah'ın beytini görsün. Gitti Suudi Arabistan'a. Oradan bize yazı yazıyor. Hocam burası cennet. Müthiş. Ben buradan dönesim yok. Ya, etme, tutma, yapma. Yok. Ben öleceksem de burada öleyim. Ya, Kabe'de öleyim yani.
Neyse orada bir tane kendine uygun birini bulmuş. Bir adam. Demiş ki ben seni burada bırakırım. Gerçekten mi? Şu an Suudi Arabistan'da yaşıyor. Gerçekten. Bir kefil olmuş bir tanesi. Kalmış orada. Tabii her gün zemzem içen adam da kanser mi kalır? Allah'ın işi işte niyet, niyet. Her şey niyette gizli işte. Niyeti samimi olan insan kazanır. Demiş ki, bak demiş ben böyle böyle hastayım. Ben ölürsem ne olur? Beni Türkiye'ye gönderme, burada bir yere defnet. Yani nereye istiyorsan sokağa bile at yani problem yok ama ben Kabe'de, Mekke'de kal. Allah'ın işine bak. Çünkü hiçbir şey bırakmamış Allah. Adamcağız imanlı, ihlaslı biriymiş. Demiş gel işte ben tedavi ettireyim burada doktorlara. Götürmüşler, test yapıyorlarmış. Hiçbir şey yok. Ya diyormuş ki herhalde bir yanlışlık var. Başka bir yerde test yaptırıyorlarmış. Yine aynı. Adam o kadar sevmiş ki bunun ihlaslı, imanlı halini. Demiş ki ben seni kızımla evlendireceğim. Şimdi o kızcağız da evli, orada yaşıyor. Ve hakikaten o adamcağızın o son dönemlerinde işte bayağı bir süre oldu. Son dönemlerinde diyor ki kucağıma alıp abdest almaya götürüyordum. Ama götürürken de her zaman hiçbir zaman acışmadım. Her gün de dua ediyordum. Allah senden razı olsun. Sen olmasan ben bu topraklarda kalamazdım. Hani derler ya, bazen doğrudur da bu. Mekke'de kalan bir belli bir süre sonra oranın maneviyatını şeyini kaybeder. Huşusunu kaybeder derler. Doğrudur ama. Kaybetmemiş. İşte böyle kaybetmeyenlerin Allah sayılarını arttırsın inşallah. O maneviyatı yakalamak çok önemli. Evet, benim yine dinleyelim soruları, yoksa anlatım sabaha kadar sürer. Dün akşam bir sohbete döndüm. on iki, bir, iki, üç gider yani.
Hocam bir kardeşimiz gözler kalbin aynası mı nedeni demiş.
Evet, onun,
İnsanların bazılarındaki bazılarında yüzlerindeki nuru ne ile açıklarsınız demiş.
evet, bazı insanlarda o nur vardır. Mesela gözler kalbin gerçekten aynasıdır. Neden? Ee, biz Allah'ın nurunu gözümüzle görürüz. Müminin bakışından, ferasetinden Allah'a sığınırız diyoruz ya. Mümin öyle bir ferasetle bakar ki insanın kalbini yakar. Hatta biliyorsunuz Urfalı bir Nabi diye bir zat vardır. Bazen anlatırım. Nabi bir gün nefsi şımarınca hutbeye çıkar. Hutbede der ki Nabi Nabi yapan bir hüsnü nazar Urfa'nın Kürdünde bu hüner ne gezer der. Neden bunu söyler? Çünkü nefsi şımarmıştır. Kendinde bir varlık zuhur etmiştir. Bir bakış, bir Allah dostunun bakışı beni bu hale getirdi. Yaktı, bitirdi der. Bunu iyi anlamamız lazım. Neyse, evet, kalp, gözler kalbin aynasıdır. Bu katidir. Bazı insanlarda Allah'ın nuru vardır. Mesela bunun örneğini verelim.
Mesela ya namaz kılan böyle bizim yaşlı teyzelerimize, anneannelerimize bir bakın. Bir de kılmayanlara bakın. İkisi arasındaki fark çok nettir. Hem yüzleri kırışmazlar, böyle al yanaklı olurlar o anneciklerimiz. E, hatta bir <laughs> ufacık bir çocuk böyle e, Trabzon'da bir teyze diyor ki, ah diyor anneciğim diyor, o yanaklarını anneanneciğim diyor, yanaklarını yerim diyor. Yani elma gibi diyor. Yani kadıncağız seksen beş doksan yaşındaymış. E, hiçbir yerine, yani yüzünün hiçbir noktasında kırışıklık yok. Ben görmedim de çocuk öyle diyor. Telefonla konuşuyor diyor. Ne kadar güzel. İşte bazı insanlarda Allah'ın nuru vardır. Neden? O Allah'ın, bakın siz Allah'a doğru yürürseniz yürüyüşünüz Allah'ın rızasını kazanmak olur. Derdiniz Allah'ın rızasını kazanmak olur. Deminiz Allah'ın rızasını kazanmak olur. O zaman da Allah size kendinden bir şey verir. Nur Allah'ın kulundaki bir tecellisidir. O yüzden nurlu insanlar Allah yolunda olan insanlar demektir. Allah nurundan hepimize ihsan etsin inşallah. Hepimize ihsan etsin. Evet.
Hocam, bir kardeşimiz
Evet.
hanımları yüzünden sohbete gidemeyenler var ve daha çok dünya malı için çalışmak zorunda olanlar da sohbete vakit ayıramamakta. Bu durumda olanlar için tavsiyeniz nelerdir demiş.
Yani bakın sohbete, ben hep söylüyorum kardeşlerime. Sohbete giderken eşlerinizi kırmayın. Aile huzurunuzu bozmayın. Tabii ki sohbet çok önemli, çok kıymetli, çok değerli ama sizin huzurunuz e, sohbet kadar değerli. Dinin yarısı evlilik hayatıdır. O yüzden kim hanımına iyi davranır, hanımı eşine iyi davranır, çocuklarını üzmezlerse o insanlar Allah'a bir adım yaklaştı. Bu bir adım. Diğer adımları da atarsa Allahu Teala'ya yaklaşma hızlanır. Bir adamcağız, yaşlı, perişan bir adamcağız, yani durumda iyi değil, bayağı maddi bir sıkıntısı olan bir adamcağız. E, hanımı vefat ettikten sonra bir tane işte tanıyan, o onların eşinden ayrılmış bir kızla evlenir. Kendisinden yirmi yaş küçüktür. Bakın yaşlı ve fakir bir adamla evlenir. Ve evlenme sebebini biliyor musun? Allah'ın rızasını kazanmak için. Bu adamcağız hanımına maddi olarak bir şey veremediği için üzülüyor, ağlıyor. Biz bu vasıtayla tanıştık bu amcayla. Neyse, gerçekten elinde hiçbir şey yok. Yani bir ufacık bir döşeği var. Bunun üzerinde yatıyorlar. Halı dahi yok. O kadar fakir. Ve rahatsız, çalışamıyor da yani rahatsızlığından dolayı. Neyse biz de hani rahatsızlığına dua edeceğiz. İnşallah o da kalkıp çalışacak. Yani bizim gitme niyetimiz böyleydi. Gittik.
Adam ya, yani bir hali var böyle manevi, adama baksan cezbedemiyorsun. Değişik bir hal. Ben mi onu okudum? O mu beni okudu? Yoksa biri geldi de bizi üç, üçümüz, ikimizi mi okudu belli değil yani. İkimiz hüngür hüngür ağlıyoruz, sebebini ikimiz de bilmiyoruz. Neyse aradan bir zaman geçti, bu adam biraz iyileşti. Ticarete döndü, işte işine döndü, gücüne döndü. Zenginleşmeye başladı. Bir gün beni davet etti, böyle bir sofra kurmuş. Ama o feyiz yok. Dedim ki eski sofra daha güzeldi. Eski sofradan olsa da yesek bu sofradan daha kıymetliydi. Yine ağladık. Onu deyince bu defa da tabii farklı bir sebepten ağladık. Maneviyat o kadar kıymetli ki kardeşim. Allah maneviyatın kıymetini bilmeyi nasip etsin. Evet,
Hocam bir kardeşimiz sohbeti nebeviye öyle bir iksirdir ki bir dakikada ona mazhar bizzat senelerle seyri sülûkün mukabil hakikatin envarına mazhar olur. Görüşünü demiş. Bir de bülbül insanı bile karga çöplüğe götürür sözünü açıklar mısınız?
evet, sonu çok güzel bağlamış. Evet. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in o manevi lezzetini, manevi halini yakalayabilmek öyle zor bir iş. Bakın Ladikli Ahmet Ağa'dan yine bahsedeceğim. Burada aslında buna çok güzel bir örnektir. Ladikli Ahmet Ağa, Hızır Aleyhisselam küçücük bir bade içiriyor değil mi? Bir sürü manevi haller yaşıyor. Ki Resulullah Efendimiz'in sohbetinde, meclisinde o muhabbetli olan ne içiyor acaba diye düşünmek lazım. Bunu iyi idrak etmek lazım. İyi tefekkür etmek. Tabii ki seyri sülûğü geçirir. Ee, başka bir boyuta, manevi boyuta geçirir elhamdülillah. Ee, bunun örnekleri var mıdır? Vardır. Bülbül, güle muhabbetinden, aşkından neden bu kadar aşık olduğunu hiç bilir misiniz? Bülbül Allah'ın ismini zikreder biliyorsunuz. Gül, Resulullah Efendimiz'in kokusunu. Bunların hiçbiri böyle tesadüfen yan yana gelmiş değildir. Buradaki aşk e, Peygamber Efendimiz'e Habibim sözünün tecellisi biraz. Buna böyle bakmamız, böyle anlamamız lazım. Yani bülbülle gülün muhabbeti Peygamber Efendimiz'e Allah'ın muhabbetinin bir tecellisidir. Görünmeyenin görünen bir nesnede, canlıda tecelli bulmasıdır. Bunu böyle anladığın zaman başka. Karga çöplüğe niye götürür?
İşte burası aslında çok nettir. Bugün karganın gak demesiyle herkes bir tarafa bakar. Bugün insanlar manevi lezzeti, manevi halleri bilmezler. Ama neler anlatırlar, neler insanlar dönüp oraya giderler. Çok tehlikelidir. O yüzden çöplüğe götürür. Dost, refik, arkadaşı doğru seçeceğiz ki bizi İslam'a ve Kur'an'a götürsün. İslam ve Kur'an yolunda bize bir yol almayı, mesafe almayı nasip etsin. En mühimi burası. Evet.
Hocam bir kardeşimiz hiç kimse Allah'ın yardımı olmadan Allah-u Teala'ya ve rızasına ulaşamaz. Allah'ın rızasına kavuşmanın yolu Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e tabi olmaktır. Cüneydi Bağdadi Hazretleri bilgi verir misin?
Bir daha söyler misin insanın hakkını bölündük.
Hiç kimse Allah'ın yardımı olmadan Allah-u Teala'ya ve rızasına ulaşamaz.
Doğru.
Allah'ın rızasına kavuşmanın yolu Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e tabi olmaktır.
Doğru.
Cüneydi Bağdadi Hazretleri bu konuda bilgi verir misin?
Tabi olmak ne demek? Onu bir anlayalım önce. Tabi olmak ne demek? Ne demek Kemal abi?
İnanmak,
İnanmak, güzel. Başka? Biri inanmak. Sonra? Evet, o yolda devamlı olmak, ilerlemek. Başka?
kayıtsız şartsız
Doğru. Bunu teslim olmak, bu yolu kabul etmek.
teslim olmak.
Tabi olmak bunlardır ama başka bir şey daha var. İnce bir çizgi.
Onun yaşantısını şiar olup onun yolu.
Şimdi biz, ben desem ki sizin aynadaki suretiniz size tabidir desem, siz itiraz edebilir misiniz? Asıl tabiri burasıdır işte. Yani ona benzemek her şeyin.
Ebu Bekir Efendimiz
Ya, Ebu Bekir Sıddık olmasının manası budur. En yakınıydı değil mi? İşte ne yaptı? Allah sıddıklık makamını verdi. Neden? Tabi olmak için. Bunu böyle düşünelim. Sonra neydi? <laughs> Ama yine atladık, hakkını helal et.
Allah'ın rızasına kavuşmanın yolu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e tabi olmak.
Evet. Evet. Peki Allah'ın rızası nereden geçiyormuş? Ama bugün mesela insanların birçoğu Resulullah Efendimiz bizim gibi insandı yani çok önemli değildi deyip Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem maalesef hani onun manevi değerini yok ediyor. Bazıları da şunu yapıyoruz ya, bu da yanlış. Çok böyle gözün o arayı çok iyi bileceğiz. O çizgimizi çok iyi çizeceğiz. Yani çok uç noktaya, haşa Allah'ın üstündeki bir yere değil, Allah'ın Bizlere peygamberi bir vesile amacıyla gönderdiğini düşüneceğiz. Tefekkür edeceğiz. Ama Resulullah Efendimiz'in hakkını da vereceğiz. Bizim ecdadımız öyle güzel bir şey söylemiş ki, yiğidi döv ama demiş hakkını ver. Dövdükten sonra hakkını nasıl veriyorlar bilmiyorum. Dövmeden önce vermek daha doğru olur. O yüzden ne olur kardeşlerim, Resulullah Efendimiz'i çok ama çok sevin. Resulullah Efendimiz kim çok sevdiyse kazanmış. O yüzden sevenler hiç kaybetmemiş. O günden bugüne sevenler yanından da ayrılmamış. Ne cesetleri ayrılmış, ne ruhları ayrılmış, ne bedenler. Sevmek lazım, sevmek lazım, sevmek lazım. Allah bize sevebilmeyi nasip etsin. Şu anda insanlar dini değerlerimizde, dini duygularımızda maalesef farkında olarak, bilinçli olarak küçümseyip alay etme noktasına gelmişlerdir ve insanlar bunu görüyor. Allah yardımcımız olsun.
Hocam bir kardeşimiz namaz kılmamakla vesveseye maruz kalan kardeşlerimiz var. Duanız demiş hocam.
İnşallah dua edelim. Rabbim bu kardeşlerimizi bu halden hepsini muhafaza eylesin. E, kendilerini çok suçlu hissetmesinler. Vesvese hastalığını çeken kardeşlerimize şu tavsiyede bulunuyorum. E, çokça Peygamber Efendimiz ismini zikretsinler, selavat getirsinler. Çokça sahabelerin hayatını okusunlar. Sahabelerin hayatında okudukları zaman ne oluyor biliyor musunuz? Mesela Talha bin Ubeydullah'ın hayatını okudu. Erkam bin Erkam'ın hayatını okudu. Ya Musab bin Ümeyr'i okudu. Ne oldu? Öyle bir atmosfer aslında o boyut taşıdı ki o manevi atmosferi gönül aleminde yaşadı. O zaman kazandı. O zaman o hastalık gidiyor. Çokça Allah'ı zikretsinler. Hocam ya vesvese var, edemiyorum. Tamam, Allah'ı zikredemiyorsun, namaz kılamıyorsun, bu dediklerimi diğerlerini yaparsın inşallah. Ve gittiğini göreceksiniz. Niye? Kim bir salih kulu Allah'ın yolunda can vermiş, Allah'ın yolunda mallarını feda etmiş bir kulu. Bunlar en güzel örnek sahabelerimizdir, sahabe-i efendilerimizdir. O zaman kazanır. İnşallah Rabbim bu noktalarda dikkat etmeyi nasip etsin. Evet.
Hocam bir kardeşimiz insan sevdiğini çok zikreder, hadis-i şerif yorumunuz demiş.
Yani şimdi müminler, ben Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i çok zikretmeye gayret ediyorum farkındaysanız. Neden? Sevdiğim içindir. Allah'ı çok zikretmeye gayret ediyorum. Neden? Sevdiğim içindir. Bir insan parayı çok zikrediyorsa parayı seviyordur. Hanımını zikrediyorsa hanımını seviyordur. Makamını seviyorsa onu zikreder. Kişinin fikri neyse zikri odur aslında. Yani fikrettiğini zikreder. O yüzden de Rabbim bize Allah'ı fikretmeyi, Allah'ı zikretmeyi, Habibini e, sevip zikretmeyi nasip etsin inşallah. Evet.
Hocam bir kardeşimiz insan maneviyatla ilerledikçe madden incelir mi demiş.
Yani şimdi manevi lezzeti alan dünya rızıklarından azalır. Bu doğrudur, evet incedir. Ama bu şu demek değildir ki nimetlerden uzaklaşmak. Belli mertebelere gelen insanlar belli hayvansal gıdaları yemezler. Bu maneviyatta belli bir noktadır. Ee, İslam'da ruhbanlık yoktur ama belli bir süre e, nasıl söyleyelim daha net anlaşılsın diye uzlete çekilme vardır. Bu belli bir noktadaki olan insanlar. Belli bir noktaya gelmemiş insan yapamaz. O zaman Allah muhafaza cinlere veya buna benzer şeylere ulaşır. Bu da doğru değil. Bakın hiç kimse üstadı olmadan bir noktaya gelemez. İnsanların bugün günümüzdeki en büyük hastalıkları şu. İşte belli kitaplar okuyarak belli sırlara ereceğiz. Bunlar doğru şeyler değil. Bunlar bizim itikadımızda nehyedilmiş, yasaklanmış şeyler. Dikkat edin. Evet.
Hocam bir kardeşimiz kainattaki her şey hareket halinde mi neden demiş.
Kainattaki her şey zikir halinde. Ne değil o? Hareket etme sebebi bu. Zikreden şey hareket halindedir. Zikretmeyen şey hareket etmez. Zikretmeyen bir şey olmadığına göre hareket halindedir.
Hocam bir kardeşimiz e, derdimiz nedir diyorsunuz?
Allah razı olsun. Çok doğru bir soru. Allah o kardeşimizden yüz bin kere razı olsun. Bütün ümmeti Muhammed'in bir araya gelip İslam adına, Kur'an adına elinden, gücünden ne yapabiliyorsa yapması derdi. Bir taşı üzerine taş koymaksa onu yapması. İnsanlara ilim öğretmekse onu yapması. İslami noktada cihadın gerçek anlamına, ruhaniyetine, maneviyatına bütünleşmekse onu yapması. Ama ümmeti Muhammed'in bir araya gelmesi. Tek derdim bu. Yani ümmet şuurunda olması. Şu sözü boşuna söylemiyoruz. Ümmeti Muhammed birdem olmadıkça Allah'ın rahmeti tecelli etmeyecek. Biz bir araya gelmedikçe Cenab-ı Rabbül Alemin'in o rahmetinden pay gerçek mana, tam manasıyla alamayacağız. Tek derdim ümmetin bir araya gelmesi. Başka bir derdim yok. Hem bu derdin açtığın zaman içine Kur'an girer, Resulullah Efendimizin hayatı girer, sahabenin hayatı, hepsi içine girer. Ama asıl derdimizin birleştirmek, yapmak olmalı, yıkmak değil. Parçalamak değil, bölmek değil. En büyük maksadımız, muradımız, yıllardır anlattığımız tek şey bu. İnşallah Rabbim bu derdimizi yaşayıp yaşatabileceğimiz günleri Allah hepimize görmeyi nasip etsin.
Hocam bir kardeşimiz insanların şu zamanda genelde dertleri dünya mı diye sormuş.
Maalesef yani çoğunluğu bir yüzde vermeyelim. Dünyayla meşguller. Ee, bu da doğru değil. Bu da doğru değil.
Yani şu an bakıyorsunuz birçok insan dünya ile meşgul. Dünya ile meşgul olmak güzel bir hal midir? Bakın dünya insanı aldatır diyor Resulullah Efendimiz. Dünya insanı aldatıyorsa, dünya insanı aldatıyorsa neden dünyayı severiz? Neden dünyaya gönül veririz Allah aşkına? Madem beni aldatıyorsa ben o aldatılanı niye severim ki? Neden sevme ihtiyacı duyarım? Ben aldatılanı sevmeyeceğim arkadaşlar. Sevmemem gerekiyor. Buna dikkat edeceğiz. Biz yine biraz ara verelim, sonra devam edelim. Olur mu? Biraz hasta olduğum için hakkınızı helal edin kardeşlerim. Bayağı ara verdik dedim ama.